Öyle insan ki hak ile bazen Allah ile bile cümbüşlenişirler. Allah'a sevişirler yani. Öyle insanlar var yani. Anlatayım mı onu da size? Hadi söyleyeyim hadi. Hz. Musa şeye çıkmış Tura, Kıtlık olmuş. Yağmur kıtlı ve yağmur yağmamış. Gitti Tuğra, dua etti. Gene yağmur yağmur. Dedi ya Rabbi Erhamer Rahim'insin. Kulların halini görüyorsun. Diziz hayvanlar belki kullar sana karşı asi yollar ama diziz hayvanları masumlar Allah rahmetine yağmur ver. Hayırdır Cenab-ı vermeyeceğim. Benim kullarından bir kul var. O gelmedi yağmur duvasına. Onu getiriniz. O vakit yağmur vereyim. Bu kıssa nefahat-ı üste kayıtlıdır yani konuştuğum kıssa. Hazreti Musa gitti buldu adamı evde oturuyor. Niye gelmedi yağmur duasına? Gitmeyeceğim dedi. Niye gitmiyorsun? Yağmur vermiyor Allah-u Teala. Sen gelmeyince gitmem dedi. Yakalayın şunu dedi Hazreti Musa. Yakaladılar. Karga bayağı hani. Argo götürüyorlar. Ben gelmiyorum ya Rabbi. Zorla götürüyorlar beni dedi. Allah Allah. Meydana matara vardılar ki yağmur geldi. Hazreti Musa da bu işe şaşırdı. da soruyor. Ya Rabbi nedir var aranızdaki bu muhabbet diyor. Beni sevenlerden diyor. Benden istedi ki bütün insanlar af olsun cehenneme girmesinler diye. Bu benim celalimin iptalidir diyor. Bunu istedi benden diyor. Vermediğim için bana darıldı şimdi. Diğer diyor, ben gitmiyorum ya, beni götürüyorlar, ben sana dargınım diyormuş. Böyle kullar da var, kullar içerisinde. Her kul hamili kıl zannetme, kul var. Bazı kul vardır, hamili kıldır o. Yani sakalı bıyığı vardır, saçı vardır. Bir de kul var Allah'a, kul var.